Herkese selamlar. Evet, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece itibariyle Counter Strike 2 açık beta'ya geçti. Valve Prime bir CSGO hesabına sahip ve herhangi bir rütbeye sahip olan kişilere, herkese Counter Strike 2 limitli erişim daveti gönderdi. Ve tabii ki sadece bu da değil. Belki de oyun tarihindeki görüp görebileceğimiz en büyük devrim niteliğinde bir güncelleme geldi. Premier Matchmaking sistemi getirildi. Bununla birlikte geriye son kalan harita olan Inferno haritası da getirildi. Evet, şu anda güncellemenin üzerinden 3-4 gün geçmiş bulunuyor. Bu 3 gün ardından bütün hatalar, bug'lar neler, açıklar neler ve de market durumu, yani skin fiyatlarındaki durumlar neler? Bunlar birazcık otursun, o zaman video çekmek istedim. Evet, the time has come, o zaman geldi. Bu videomuzda da bu güncelleme ile birlikte gelen bütün değişikliklere, güncellemelere göz atacağız. Artılarına, eksilerine bakacağız ve bu güncelleme markete, yani skin fiyatlarına nasıl bir etki yaptı? Bunları kısa ve öz bir şekilde inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden, boş yapmadan hemen videomuza globaldeki en iyi csgo skin takas sitesiyle birlikte geçelim.
Bu videonun sponsoru SkinsMonkey.
SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda 100 dolarlık takasınıza 5 dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda %30 yerine %35'lik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, bu güncelleme ile birlikte Valve Counter Strike 2'nin kapılarını sonuna kadar açtı. Prime bir csgo hesabıyla birlikte herhangi bir rütbeye sahip olan kişilerin hepsine daveti yolladı. Öncelikle daveti alan herkese, daha doğrusu hepimize cheers, hayırlı uğurlu olsun. Sonunda, yani sonunda CS2'ye girebiliyoruz. Ha, davet almayan kişiler varsa büyük ihtimal rütbeniz açık değildir. Rütbenizi açtığınız zaman ertesi gün Valve bir davet gönderiyor veya yaptıkları bir güncelleme ile birlikte bir davet gönderiyorlar. Yani rütbenizi açın, bekleyin. İlla ki o daveti alacaksınız. Ve gelelim belki de Counter Strike tarihindeki en devrim, en büyük güncellemelerden olan Premier Matchmaking değişikliğine, güncellemesine. Bu Premier Matchmaking sistemi aslında CSGO'da da vardı. Fakat CSGO'daki tek özelliği seçtiğinizde sizlere aktif rekabetçi havuzundaki bu haritaların birisinde size eşleştiriyordu. Fakat bundan başka hiçbir özelliği yoktu. Fakat bu güncelleme ile birlikte Valve bunu çok daha ileriye götürdü. Bu yeni Premier Matchmaking sistemi ile birlikte oyuna yeni bir Elo sistemi geldi. Elo sisteminin dışında CS Rating, yani Counter Strike Performance Rating'ine sahip olacaksınız. Ve bu CS Rating puanı ise dünya sıralamasındaki sıralamanızı belirlemek için kullanılacak. Ve bu dünya sıralaması ise mevsimsel olarak resetlenecek. Yani 3 ayda bir sıfırdan başlayacağız. Ve bu leaderboard sistemi hakikaten devasa bir yenilik. Çünkü artık sadece globalle kısıtlanmayacaksınız. Globalin de ötesine geçebileceksiniz. Yani dünya sıralamasında birinci olabileceksiniz. Ve bununla da kalmıyor. Hani bu sıralamada Kendinizi gösterip ilerleyen zamanlarda profesyonel bir kariyere bile başlayabileceksiniz. Yani bu Premier güncellemesi bu kadar büyük bir potansiyel yaratan bir güncelleme. Yani mükemmel, devrim niteliğinde. Hani dünya sıralamasına girdiniz, ertesi sabah bir uyanıyorsunuz, maillerinize bakıyorsunuz. Fnatic Akademi takımı sizleri denemek istiyoruz diye bir mail atmışlar. Wow. Bir de bu leaderboard'a girmek için ayrı bir nickname oluşturacaksınız. Bu oluşturduğunuz nickname leaderboard için ikinci bir nickname gibi bir şey olacak. Ve bu nickname'iniz moderatörler tarafından incelenip onaylandıktan sonra leaderboard'a katılabileceksiniz. Yani leaderboard'da kimsenin sahip olmadığı bir nickname'e sahip olmanız gerekecek. Ve de böyle düzgün takım elbiseli resmi bir nickname gerekecek. Evet, Premier'den farklı olarak ikinci bir güncelleme ise artık önceki CSGO'da alıştığımız rütbe sistemi tamamen değişiyor. Sadece tek bir rütbeye sahip olmayacağız. Her bir haritaya özgün olarak farklı farklı rütbelere sahip olacağız. Yani durmadan Dust 2 oynayıp Dust 2'de global olursan Mirage'da silver kalabilirsin. Tabii ki overall performansınız da, overall rütbeniz de bu haritalardaki rütbe ortalamalarına göre değişecek. Ve bence bu değişiklik çok güzel oldu. Çünkü yeni haritaları öğrenmeye, yeni pozisyonları öğrenmeye teşvik ediyor. Yani ufkumuzu daha da genişletmeye teşvik eden bir güncelleme olduğundan dolayı bence çok güzel bir yenilik olmuş. Yani Valve sadece hastalıklı gibi Dust 2 oynamayın demiş. Ha bir de Premier Matchmaking kısmında haritalara göre performansınızı gösteren yedigen şeklinde bir skala olacak. Evet, rütbelendirme ve derecelendirme sistemi adı altındaki yapılan devrim niteliğindeki yenilik bunlardı. Tabii ki bu güncelleme sadece bununla da kalmıyor. Oyuna bildiğiniz üzere Inferno haritası eklendi. Öncelikle Inferno haritasına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Inferno haritasının, Overpass haritasının ve İtalya haritasının logoları değişti. Ve özellikle İtalya haritasının rozeti hani birebir Lamborghini logosu olmuş. Yani İtalya yazısının fontları bile aynı. Inferno haritasının badge'i de Gumpert marka otomobilin logosuna benzemiş. Yani bilmiyorum Valve bunları bilerek mi yaptı? Yani illa bir gönderme, benzetme vardır ama copyright yok, sorun yok. Evet abi, Inferno haritası için genel düşüncem yani görüntü, atmosfer olarak 10 üzerinden 10 kesinlikle. Fakat oynanışsal olarak yani alışmamız için kesinlikle birazcık zamana ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Çünkü yani bazı spotlar bile neredeyse tamamen değişmiş. Ki bu zaten normal bir şey. Çünkü Inferno haritası overhaul olarak yenilendi. Yani baştan aşağı yenilendi. Ve ayrıca ek bir bilgi, overhaul yani baştan aşağı yenilenen bütün haritaların badge'leri yani pinlerinin resmi değiştirildi. Overpass, Italy ve Inferno haritası overhaul olduğu için badge'leri de aynı şekilde değiştirildi. Bunu da söylemiş olayım. Evet, yani benim düşüncem Inferno haritası görüntü olarak, atmosfer olarak şahane. 10 üzerinden 10. Fakat oynanış olarak kesinlikle alışmamız için uzun bir zamana ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Ve de şunu da söylemek istiyorum. Hani oyunun eksiği hakikaten çok çok fazla eksiği var. Özellikle bilgisayarın CSGO'yu zar zor kaldırıyorsa geçmiş olsun, Counter Strike 2'yi oynayamazsınız. Ha, CSGO'yu güzel bir şekilde açıyorsa Counter Strike 2'yi düşük ayarlarda düşük FPS'lerle oynayabilirsiniz. Zaten sağlam bir bilgisayarınız varsa her türlü oynayabilirsiniz. Fakat sağlam bir bilgisayara sahip olsanız bile oyunda böyle Mikro stutter'lar, yani mikro mikro takılmalar yaşanıyor. Bir de abi oyunu oynadığımda hani mouse'u döndürüyorsun ya, mouse hani böyle gecikmeli dönüyor gibi geliyor. Yani buzda kayıyormuşsun hissi gibi. O yüzden yani oyuna bir türlü alışamadım. Bu optimizasyon hakikaten sıkıntılı. Yani Anubis haritasında suda yürürken FPS düşüyor. Suya silah bıraktığınızda FPS düşüyor. Suya bomba attığınızda yine aynı şekilde FPS düşüyor. Bazı skinler ışıksız yerlerde berbat gözüküyor. Ama tabii ki yani bundan şikayetçi değilim. Çünkü gerçek hayatta da böyle gözükür ki Source 2 motorundan bahsediyoruz. Yani şu AK-47 Blue Gem Case Hardened'a bakar mısın? Simsiyah gözüküyor. Hani Blue Gem olduğu anlaşılmıyor bile. Fakat bundan kesinlikle şikayetçi değilim. Çünkü gerçek hayatta nasılsa hani Source 2 motorundan bahsediyoruz. Skin'in ışıkla olan etkileşimi de bu şekilde değiştiğinden dolayı, gerçek hayattakiyle birebir olduğundan dolayı, yani gerçekçilik ön planda olduğundan dolayı kesinlikle şikayetçi değilim. Zaten genel olarak oyunun görüntüsü Source 2 motorundan da fazlasıyla yararlanıyor. Counter Strike 2'yi de Counter Strike 2 yapan bu zaten. Bir de bazı skinlerin görüntüleri bozuk gözüküyor. Fade skin'i, Deagle Blaze skin'i, bunlar bozuk gözüküyor ki bunları Valve zaten çok kolay bir şekilde düzeltir. Onun dışında bazı stickerlar transparan gözüküyor. Overpass'te Heaven kısmından suya atladığınızda hasar alıyorsunuz ki bunu da düzeltirler. Yani şu anda oyunun eksiği hakikaten çok. Fakat bu zaten normal bir şey. Adı üstünde test sürümü. Counter Strike 2 test sürümü ki Valve de zaten size oyunu oynayın, hatalarını bize bildirin diye gönderiyor. Hani biz bu hataları tespit edelim, Valve'e söyleyelim ki bunlar da zamanla düzeltilsin. Oyun daha hızlı bir şekilde tamamen resmi olarak hatasız bir şekilde oynanılabilir bir hale gelsin. Hani şikayetçi olmaktan ziyade çözümcü olalım. Bütün hataları, bug'ları bildirelim ve de Valve please fix. Evet, bu güncellemelerin artıları, eksileri, değişiklikleri, yenilikleri bu şekilde. Fakat tek etkisi, tek değişiklikler bunlar da değil. Market tarafında özellikle skinler ve stickerların fiyatlarında da çok büyük etkiler yarattı. Desert Eagle Bronze Deco bildiğiniz üzere Counter Strike 2'deki parlamasıyla birlikte değerleneceğini düşündüğümüz skinlerden bir tanesiydi. Fiyatı bu güncelleme ile birlikte 56 TL'lerden 82 liralara kadar fırladı. Şu anda 82 TL'lerden devam ediyor. Diğer bir yatırımlık olarak da söylediğimiz skin olan AUG oyulmuş yeşim skini ise 1200 TL'lerden 4797 TL'lere kadar çıktı ve o fiyatlara satıldı. Yani bunları kim satın alıyor abi, çok aptalca geliyor yani bu fiyatı almak. Fakat şu anda fiyatı 1300 TL'lerden devam ediyor. Gördüğünüz gibi AUG oyulmuş yeşim skini az aşınmışı güncelleme ile birlikte 385 liralardan 730 TL'lere kadar fırladı. Yani %100'lük bir artış diyebiliriz. Yani evet, güncelleme çıktı. Dediğimiz gibi bu tür parlak skinlerin fiyatları iki katına fırladı. Yani fiyatları artmaz diyenler vardı, onlara da selam olsun. Yani nasıl artmaz abi, Counter Strike 2'den bahsediyoruz ya. Ve bunun dışında bu güncelleme ile birlikte çok ilginç bir şekilde dikkatimi çeken bir diğer fiyat artışı ise Inferno 2 broşunda oldu. Yani çok aptalca geliyor ama bu güncelleme ile birlikte 100 TL'lere satılan bu pinin fiyatı 290 TL'lere kadar bir anda fırladı. Burada da 6 adet satılmış. Neyse, ilginç. Şu anda da fiyatı 150 TL'lerden devam ediyor. Yani ilginç, biraz da aptalca geliyor ama yani kim satın alıyor abi bu fiyat? Neyse, bu da birinci kuralı bize tekrardan hatırlatmış oldu. Yani bir şey hype'daysa sakın satın almayın. Yoksa böyle skyrocket uçuyor, sonra Bam diye çakılıyor. Bu olayın aynısı ayrıca Dust 2 rekabetçi havuzundan kaldırılınca Dust 2 broşunda da olmuştu. Neyse, yani bu güncellemenin etkilediği ilginç market olaylarından da birisi buydu. Bu güncelleme ile birlikte diğer fiyatları artan itemler ise RMR Holo stickerları. Evet, RMR Holo stickerlarına baktığımızda neredeyse tamamının fiyatı iki katına fırlamış durumda. Özellikle Furia Holo RMR 2020 sticker'ına bakacak olursak güncelleme öncesinde 17 liralara satılan sticker güncellemeden sonra 27 liralara kadar çıktı. Şu anda da 24 liralarda devam ediyor. Neden? Çünkü güncelleme sonrası hakikaten RMR stickerları da harika gözükmeye başladı. Fiyatların artışının temel sebebi de bu yüzden. Tek fiyatı artan stickerlar bunlar da değil. Çok ilginç ve de aptalca diyebileceğim bir fiyat artışı ise DreamHack 2014 Holo stickerlarında oldu. Yani yanlış anlamayın. Aptal dememin sebebi hani bu kadar süredir böyle güzel gözüken stickerların neden şu anda fiyatları bir anda artmaya başlıyor? Yani Counter Strike 2 bir çıktı. İnsanların odağı stickerlara kaydı. Stickerlara kayınca insanlar DreamHack 2014 stickerlarını fark edince bütün DreamHack 2014 Holo stickerlarının fiyatları arttı. Önceden de bu stickerlar hakikaten güzel gözüküyordu. Fakat neden yani bu güncellemede fark edildi? Çok ilginç ve de o yüzden bana birazcık aptalca geliyor. Tabii ki oyuna gelen insan sayısı artınca ve de stickerlar güzel gözükünce talepleri arttığından dolayı fiyatları yükseliyor. Genel olarak ve sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki evet, Counter Strike 2 güncellemesi skinlerin fiyatlarını arttırdı. En kült skinlerden birisi olan AK-47 simsiyah skinli fiyatı bile bu güncelleme ile birlikte 260 liralardan 312 liralara kadar fırladı. Yani bu kadar fazla satılan skinin fiyatının bu kadar fırlaması Counter Strike 2 güncellemesinin market piyasasına ne kadar büyük bir etki yaptığını çok açık bir şekilde gösteriyor. Yani sonuç olarak Counter Strike 2 tamamen çıktıktan sonra skinler, stickerlar, silahlar daha da değerlenecek diyebilirim. Yani çok basit bir şekilde böyle söyleyebilirim. Evet dostlar, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir devrim niteliğinde belki de oyunun gelmiş geçmiş tarihindeki en büyük güncellemelerinden birisi oldu. Evet, yani oyunun hataları çok, optimizasyonları kötü. Fakat bu sizi demoralize etmesin. Çünkü CSGO'nun ilk beta zamanlarını hatırlıyorsunuzdur. O zamanlar hakikaten oynanmaz bir haldeymiş. Fakat sonrasında zaten ne oldu biliyorsunuz. Yani Counter Strike 2 de zamanla daha da güzelleşecektir. Ve sizin düşünceleriniz, fikirleriniz neler, yaşadığınız sorunlar, tavsiyeleriniz varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bulduğunuz hatalar olursa da bu ekrandaki görmüş olduğunuz mail adresine mail atarak Steam desteğine bu hataları bildirebilirsiniz. Ve de son olarak umarım video faydalı ve yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve de videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Peace.